Bu videoda hosting seçimi konusundan bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki sitenizi canlıya almak istiyorsanız bir hosting servisinde bunu yayınlamanız gerekir. Şu ana kadar geliştirdiğim yüzlerce e-ticaret sitesini tabii ki de bir hosting servisinde yayınlamam gerekiyordu. Bunun için gerek müşterinin hosting servisini kullandım, gerek kendi satın aldığım hosting firmaları oldu. Daha sonrasında bunları değiştirdiğim vesaire oldu. Bu üç yıllık süreç boyunca ilk başlarda GoDaddy kullanıyorduk. Daha sonrasında hosting'e virüs bulaşmasından kaynaklı GoDaddy'yi değiştirdik ve bir hosting arayışına geçtik. Hem fiyat hem de güvenlik açısından hem de hız açısından da olumlu olduğunu gördüğümüz, yorumları vesaire de olumlu olduğu için, bir de otuz gün iade, para iade garantisi olduğundan onun da güvencesiyle Hostinger'e girdik. O günden beri Hostinger kullanıyoruz. Herkese de kesinlikle Hostinger öneriyorum. Eğer satın almak isterseniz videonun açıklama kısmına yüzde yirmi indirimli şekilde satın alabileceğiniz bir Hostinger linki bırakacağım. O linkten girdiğiniz ve herhangi bir satın aldım, al, satın alım yaptığınız takdirde yüzde yirmi indirim tanımlanacaktır. Şimdi Hostinger dışında ne kullanabiliriz? Yurt dışındaki hosting firmaları, HostGator gibi ya da SiteGround'un hostingi var. Onlar gibi çeşitli hosting araçları var. Hosting firmaları var. Bunlar belki olabilir. Bunların hepsini ayrıntı olarak test etmedim. Ayrıntı olarak test ettiğim Türk firmaları için oldu. Türk firmalarının hostinglerini ne olursa olsun asla kullanmamanızı öneririm. Fiyatı ucuz olduğu için sakın kanmayın. Kesinlikle inanılmaz, ya WordPress için kesinlikle e, işe yaramayacak, paranızı çöpe atacak alternatiflerdir. Ayrıca iade garantileri de açıkça sunmazlar. Yurt dışındaki siteler gibi böyle yarım yamalak bir şekilde sunarlar. Destekleri çok kötüdür. Bilgili insanları çalıştırmazlar. Ya şu ana kadar o kadar fazla kendim kullanmamama rağmen, çünkü bazı müşteriler hani ben hosting aldım, hani oraya kurar mısınız şeklinde geliyor bize. O kadar fazla e, sıkıntı yaşadım ki yani hatta neredeyse on sefer müşteriden kaynaklı olarak gidip de Türk bir hosting firmasında çalıştıysam dokuzunda mutlaka çok ciddi bir sıkıntı olmuştur ve müşteriyi yalvar yakar başka bir hosting planına, hosting markasına geçirmişimdir. Ya bu Hostinger olabilir, başka bir şey olabilir. Ee, uzun süredir Hostinger kullandığım için kefil olabiliyorum rahatlıkla. Yoksa başka bir yurt dışı firması da olabilir. Yurt dışındaki diğer firmaların da o kadar kötü olduğunu zannetmiyorum. GoDaddy dışında o oldukça kötü.
Şimdi hangi hostingi seçeceğimiz konusu var bir de. Eğer ki bir tanıtım sitesi geliştiriyorsanız buradaki WordPress hosting kısmından herhangi bir WordPress hostingi seçebilirsiniz. Sizi çok zorlamayacaktır tanıtım siteleri için. E-ticaret siteleri için ise hosting kısmından minimum web hosting, eğer ki hani birazcık büyümeye başlayan bir firmaysanız, büyümekten kastım da nedir? İşte ayda on bin, yirmi bin ziyaretçi almaya başladıysanız kesinlikle bulut sunucu almanızı öneririm. Bu sunucu çok daha ya, işi kökünden çözer. Şöyle gireyim. Ya web hosting de başlangıçta e-ticaret sitenizde işinizi görür. Ancak bulut sunucunda kafanızda hiçbir şüphe kalmaz. Satın alırken iki yıllık almanızı öneririm. Çünkü buradaki fiyatlar ilk yıl için geçerlidir. Aşağıda belirtildiği gibi ikinci yıl geldiğinde, eğer ki bir yıllık alırsanız ikinci yıl geldiğinde iki katı bir fiyat, yani aslında orijinal olan fiyatı yansır. Ondan dolayı iki yıllık plan almanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi Cloud Startup alırsanız, atıyorum başlangıç seviyesi, kafanız tamamen rahat eder. Bunun dışında daha da büyük bir siteniz olduğunu varsayalım. Burada aşağı doğru indiğimizde burada bir aylık ziyaret kısmı var. Bu sayı okuyalım direkt. Bu sayı tüm web sitelerinizin performanstan ödün vermeden aylık kaç ziyaretçi kaldırabileceğinin bir tahminidir. Herhangi bir kota yok. Burada yanlış anlaşılma olmasın. Hosting'de hiçbir kota yok. Bu sadece bir tahmin. Yani iki yüz bin aylık ziyaretten sonra artık hosting zorlanmaya başlayabilir uyarısında bulunuyor. Bir sonraki pakette üç yüz bine çıkıyor. Bir sonraki pakette dört yüz bine çıkıyor. Daha da büyütmek isterseniz Cloud bunun için direkt destek kısmına yazabilirsiniz. Onlar size yardımcı olacaktır. Ya da direkt artık dört yüz binin üzerinde çıkmaya başladıysanız sitenizde Amazon Web Service gibi yerlere taşımanızı öneririm. Hostinger gibi yerlerde çok pahalıya gelebilir bu servisler. Eğer ki aylık dört yüz bin ziyaretçinin üzerinde değilse siteniz bir sorun çıkmayacaktır. Ya aktif alışveriş yapılmıyorsa da dört bin ziyaretçi gene çok problem değil. Hani böyle giren herkes, giren işte atıyorum yüz kişiden onu sepete ekliyor, bir işlem yapıyor sitede. Bu tarz bir durum eğer ki yoksa, hani blog yazılarınızdan vesaire geliyorsa çoğu, bu size birkaç milyon kişiye kadar rahat rahat götürür. Genel olarak hosting konusunda bahsedeceklerim bu kadardı. Dediğim gibi yüzde yirmi indirim için linki açıklama kısmında bırakıyorum videonun. Oradan faydalanabilirsiniz.